Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Havacılık dünyasına hoş geldiniz. Bugün e, pilotlar ve hava trafik kontrolörleri arasındaki o çok kritik, yani saniyelerin bile önemli olduğu iletişim dünyasına şöyle bir yakından bakıyoruz.
Evet.
Bir uçuşun her anında, yani kalkıştan inişe kadar yanlış anlaşılmaya asla yer olmayan bir diyalog bu aslında.
Kesinlikle.
Peki bu hassas iletişim nasıl yürüyor, ne gibi zorluklar yaşanıyor ve en önemlisi neden bu kadar kritik?
Şöyle ki, e, havacılıkta iletişim gerçekten güvenliğin e, mutlak temel taşı diyebiliriz. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü yani I C A O'nun belirlediği çok net dil yeterliliği standartları var.
Evet, I C A O standartları.
Amaç şu, ana dilleri ne olursa olsun, yani farklı ülkelerden ekiplerin birbirini kusursuz bir şekilde anlaması, hani sadece kelime bilmek yetmiyor burada.
Doğru tonlama, yapı.
Aynen, doğru tonlama, standart ifadeler, doğru yapılar, bunların hepsi gerekiyor.
Elimizdeki kaynak da tam bu konuya odaklanmış aslında. Sue Ellis ve Terence Garrity'nin yazdığı English for Aviation for Pilots and Air Traffic Controllers.
Evet, güzel bir kaynak.
Özellikle pilotlar ve kontrolörler için hazırlanmış, bayağı gerçekçi senaryolarla dolu bir ders kitabı bu. Bizim de amacımız bu kaynak üzerinden sizinle birlikte uçuşun farklı aşamalarındaki o iletişim dinamiklerini, e, o özel dili yani havacılık İngilizcesini ve standart frazeolojiyi anlamak.
Sadece anlamak değil, karşılaşılan sorunları ve çözümleri de görmek lazım tabii.
Kesinlikle. Yani sadece ne olduğunu değil, neden bu kadar önemli olduğunu da kavramak istiyoruz. Hazırsanız gelin bu özel alana şöyle bir dalalım.
Tamamdır. Şuradan başlayalım. Neden standart bir dil bu kadar vazgeçilmez? Yani uluslararası uçuşlarda durum malum.
Farklı diller, aksanlar.
Aynen. A T C kulesindeki kontrolörle kokpitteki pilotun ana dilleri çok farklı olabiliyor. Ee, farklı aksanlar, belki yerel deyişler kullanılabiliyor farkında olmadan. Bunlar hemen bir kafa karışıklığı yaratabilir.
Bir de telsiz faktörü var tabii.
Tabii üstüne bir de radyo sinyalinin zayıflığı, parazitler falan eklenince işte bu yüzden I C A O'nun o standart frazelojisi devreye giriyor. Kaynakta da belirtiliyor mesela, İngiltere Sivil Havacılık Otoritesi çok net uyarıyor.
Ne diyorlar?
Standart dışı ifadelerin yani potansiyel olarak yıkıcı sonuçları olabileceği konusunda çok netler.
Anladım.
Peki bu standart dilin temel taşları neler? Kitapta hemen şey çıkıyor karşıma, I C A O fonetik alfabesi.
Evet, Alpha, Bravo, Charlie, Delta
Ve sayıların o özel telaffuzu. sıfır için zero, bir için one, üç için three.
en önemli çünkü kötü bir telsiz bağlantısında mesela B ile D sesi ya da İngilizce five ile nine çok kolay karışabilir.
Doğru.
Ama Foxtrot India Victor Echo derseniz ya da November India November Echo Romeo karışma ihtimali çok azalıyor. Ya da one zero zero demek one hundred demekten çok daha net, değil mi?
Kesinlikle daha net.
Bir de şey var, anlaşılmayan bir mesaj olduğunda say again yani tekrar söyleyin gibi net kalıplar kullanılıyor. Daha da önemlisi e, alınan kritik talimatların geri okunması zorunluluğu.
Geri okuma yani read back.
Evet, readback, pilot aldığı irtifa bilgisini, rota bilgisini tekrar ediyor. Kontrolör de doğru anladın diye teyit ediyor. Bu çift taraflı kontrol çok önemli.
Peki bu sistem işlemezse kitapta örnekler var mıydı?
Var tabii. Mesela bir pilot İngilizce kalkış izni alıyor ama A T C kulesindeki görevli diyelim ki önemli bir rüzgar uyarısını kendi yerel dilinde yapıyor.
Pilot anlamıyor tabii.
Aynen, pilot anlamıyor. Bu tür küçük gibi görünen iletişim kopuklukları bile aslında büyük riskler taşıyor.
Kitaptaki o descent confusion yani alçalma karışıklığı vakası sanırım tam da bunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle orada bir uçak motor sorunu yaşıyor ve başka bir meydana yöneliyor. Pilot acil durum ilan etmiyor başta ama motoru tekrar çalıştırmayı denemek için çok alçak bir irtifaya yani iki bin feet'e inmek istiyor.
Ama nedenini tam söyleyemiyor galiba.
Evet, isteğini ve durumun nedenini A T C'ye tam olarak aktaramıyor. Kontrolörler de pilotun neden bu kadar alçalmak istediğini anlayamıyor haliyle. Durumun aciliyetini kavrayamıyorlar.
Hatta ilgisiz bir soru soruyorlardı sanırım.
Aynen, yeterli yakıtınız var mı gibi o anki durumla pek de alakalı olmayan bir soru soruyorlar. Ekip de bunu yanlış yorumlayıp evet diyor. Yani iki tarafın kafasındaki resim tamamen farklı.
İnanılmaz.
Neyse ki sonunda kontrolör durumun ciddi olabileceğini fark edip acil durum kodu giriyor da uçak güvenle iniyor. Ama bu vaka yani standart dışı iletişim, eksik bilgi, varsayımlar bunların nasıl tehlikeli bir boşluk yaratabileceğinin çok net bir örneği. Ders niteliğinde.
Uçak havalanmadan önceki süreçte çok kritik anladığım kadarıyla. Pilotların ve kontrolörlerin farklı uçak tiplerini tanıması lazım tabii. Kitapta görselleri var bunun.
Evet, hafif uçaklar, jetler, helikopterler falan ama daha önemlisi uçuş öncesi yapılan kontroller ve o bilgi akışı.
Ne gibi kontroller?
Pilotlar uçağın dışını çok dikkatli inceler. Gövdede bir hasar var mı, ezik, çatlak, lastikler ne durumda, bir sızıntı belirtisi var mı? Bunlar hep kontrol edilir.
İçeride, kokpitte neler oluyor?
Kokpitte de belgeler çok önemli. Tescil belgesi, sigorta, telsiz lisansı, bunların hepsi geçerli ve eksiksiz olmalı. Özellikle tehlikeli madde taşınıyorsa kaptana bildirim yani NOTOC belgesi hayati önem taşır.
Anladım. Bunlar sadece kağıt işi değil yani.
Kesinlikle değil. Uçuşun yasal ve en önemlisi güvenli bir şekilde yapılabilmesinin temeli bunlar.
Bir de ATIS var tabii. Otomatik Terminal Bilgi Servisi. Pilotların kalkış ya da iniş öncesi mutlaka dinlediği o yayın. Bu neden bu kadar önemli?
Şöyle düşünün, ATIS pilotlara o anki havaalanı koşulları hakkında en temel ve güncel bilgileri sağlıyor. Hayati bilgiler bunlar.
Ne gibi bilgiler mesela?
O anki hava durumu, rüzgarın yönü, hızı, görüş mesafesi, bulut tavanı, sıcaklık, hangi pistlerin kullanımda olduğu, hangi yaklaşma prosedürlerinin geçerli olduğu ve tabii ki altimetre ayarı için çok kritik olan Q N H basınç değeri hepsi bu yayında var.
Sadece bunlar mı? Başka?
Ek olarak pistte mesela buzlanma varsa, pist yakınında kuş sürüleri rapor edilmişse veya bir taksi yolu kapalıysa bu tür yerel tehlikelerde ATIS üzerinden duyurulur. Yani pilot daha motoru çalıştırmadan dışarıda onu nelerin beklediğine dair temel bir çerçeveye sahip oluyor.
Kitapta bu yerel tehlikelerle ilgili görseller de vardı sanki. Volkanik kül bulutu, kum fırtınası, piste çatlaklar falan.
Evet evet, bunlar tabii daha nadir görülen ama karşılaşıldığında uçuş planlamasını ve güvenliğini doğrudan etkileyebilecek durumlar. ATIS ve A T C bildirimleri bu yüzden çok kritik.
Peki, uçak yerde hareket etmeye başladığında neler oluyor? Havaalanlarındaki o yer işaretleri, çizgiler, tabelalar, onların da kendine özgü bir dili var galiba.
Kesinlikle var. Pist öncesi bekleme noktalarını gösteren o çift çizgiler, taksi yolu merkez çizgileri, hangi taksi yoluna gideceğini gösteren yönlendirme tabelaları A iki B üç gibi hepsi standart.
Bu işaretler pilot ve yer kontrolörünün aynı dili konuşmasını sağlıyor yani.
Aynen öyle. Ama yerde sadece uçaklar yok tabii. Devasa bir yer hizmetleri operasyonu var arkada.
Evet, o araçlar.
Buz çözücü araçlar, de-icer, uçağı iten veya çeken araçlar, pushback tug, yakıt tankerleri, yolcu otobüsleri, kar küreme araçları. Bütün bunların hareketi de A T C tarafından koordine edilmeli. Yer operasyonları başlı başına bir koreografi gibi aslında.
İletişimde en ufak bir aksama her şeyi etkileyebilir o zaman.
Domino etkisi yaratabilir, aynen öyle.
Peki bu koordinasyon nasıl sağlanıyor? İzinler, zorunluluklar, yasaklar nasıl ifade ediliyor? Hangi kelimeler kullanılıyor?
İngilizce'de bunun için çok net modal yapılar var. Mesela zorunluluk belirtmek için must veya have to kullanılıyor. You must hold short of runway twenty-seven dendiğinde pilotun yirmi yedi pistinin önünde beklemesi gerektiği anlaşılıyor. Bu bir zorunluluk.
İzinler için
İzin için may veya can kullanılıyor. You may cross runway twenty-seven, yani yirmi yedi pistini geçebilirsiniz gibi. Yasaklama içinse can't veya mustn't. You can't start up, motor çalıştıramazsınız demek.
A T C'nin verdiği genel talimatlar da var tabii.
Evet, taxi with caution, dikkatli taksi yapın veya hold position, pozisyonu koruyun gibi ifadeler de bu standart dilin bir parçası. Hepsi net ve anlaşılır olmak zorunda.
Yerde de sorunlar çıkabiliyor tabii. Kitapta bir örnek vardı. Pistin bir bölümü çalışma nedeniyle kısaltılmış ama.
Evet, shortened runway vakası. Bilgi aslında NOTAM'da ve ATIS'te var ama bir şekilde A T C ile pilot arasında tam olarak anlaşılamıyor ya da gözden kaçıyor diyelim.
Sonuç?
Pilotlar kalkış ağırlığı hesaplarını normal, yani tam pist uzunluğuna göre yapıyorlar. Kalkış sırasında pistin sonuna tehlikeli derecede yakın bir noktadan ancak havalanabiliyorlar, kaza olmuyor şans eseri.
Ama olabilirdi.
Kesinlikle olabilirdi. Bu da yine şunu gösteriyor, bilginin sadece yayınlanması yetmiyor, İlgili tüm taraflarca doğru ve eksiksiz alınması, anlaşılması ve uygulanması gerekiyor. İletişim zincirindeki tek bir zayıf halka bile ciddi risk yaratabiliyor.
Peki, uçak havalandı. Tırmanış ve seyir sırasında durum nasıl? İletişim devam ediyor tabii.
Elbette, seyir sırasında en büyük risklerden biri conflicting traffic, yani rotaları birbiriyle çakışma potansiyeli olan trafik durumu. Daha da tehlikelisi near collision, yani yakın geçiş tehlikesi.
A T C'nin görevi burada ne?
A T C'nin temel görevi uçakları sürekli izleyerek aralarında güvenli mesafeleri dikey ve yatay korumak. Bunun için de sürekli olarak irtifa, hız ve rota talimatları veriyorlar.
Uçakların birbirine göre konumunu tarif etmek de önemli o zaman.
Çok önemli. Above, üstünde, below, altında, converging, birbirine yaklaşan, opposite, zıt yönde giden gibi ifadelerle trafik bilgisi netleştiriliyor. Pilotun çevresindeki durumu tam olarak kavraması sağlanıyor.
Pilotlar ve A T C arasında sürekli bir bilgi alışverişi var yani. Uyarılar, talepler.
Aynen öyle. Pilotlar mesela "Clear air turbulence ahead", ileride açık hava türbülansı var gibi bir uyarıda bulunabilir. A T C de pilottan "Report moderate icing", orta derecede buzlanma durumu bildirin gibi bilgiler isteyebilir.
Acil durumlarda olabiliyor tabii.
Evet, mesela iniş ağırlığını azaltmak için kontrollü yakıt boşaltma, fuel dumping gerekebilir. Kitaptaki o beş yüz elli kodlu uçağın Tumbilki kontrolle yaptığı diyalog buna iyi bir örnek.
Orada ne oluyordu?
Pilot yakıt sızıntısından şüpheleniyor, durumu hemen A T C'ye bildiriyor, acil durum ilan ediyor, "We are declaring an emergency" ve varış meydanında itfaiye kurtarma hizmetleri talep ediyor. "I need fire and rescue services required."
Net ve hızlı bir iletişim.
Tam da olması gerektiği gibi. Standart, anlaşılır ve hızlı.
Teknik arızalar da seyir sırasında ortaya çıkabiliyor. Kitaptaki o From the Flight Deck bölümünde anlatılan titreşim vakası vardı.
Evet, kalkış sonrası başlayan garip bir titreşimle başlıyor olay. Pilotlar durumu anlamaya çalışıyor, A T C ile iletişim kuruyorlar. Sonunda iniş takımı ile ilgili bir sorun olduğu anlaşılıyor ve acil iniş kararı alınıyor.
İnişten sonra ne çıkıyor?
İnişten sonra bakıyorlar ki bir lastik parçalanmış ve fırlayan parçalar motorun fan kanatçıklarına hasar vermiş. Bu da yine beklenmedik bir durumun iletişimi ve karar alma süreçlerini nasıl etkilediğini gösteren bir örnek.
Pilotların durumu teşhis etmesi, A T C ile koordinasyon hepsi saniyeler içinde olmak zorunda.
Aynen, hem teşhis hem karar hem de A T C ile koordineli şekilde doğru prosedürleri uygulamak gerekiyor. İletişim burada kilit rolü oynuyor.
Uçuş her zaman planlandığı gibi gitmiyor dedik. Rota üzerindeyken, yani en route aşamasında ne gibi beklenmedik olaylarla karşılaşılabilir?
Kitapta En Route Events başlığı altında çeşitli örnekler var. Bazıları planlı aktiviteler olabilir. Mesela askeri tatbikatlar, önceden duyurulmuş havai fişek gösterileri gibi.
Bunlar nasıl duyuruluyor?
Bunlar genellikle önceden NOTAM dediğimiz bildirilerle duyurulur. Notice to Airmen, havacılara bildiri. Bu NOTAMlar belirli bir hava sahasındaki geçici tehlikeleri, kısıtlamaları veya değişiklikleri bildiren standart formatta mesajlardır.
Neler olabilir mesela notamda?
Bir seyrüsefer yardımcısının, mesela bir V O R cihazının geçici olarak arızalı olması, bir hava sahasının belirli saatler arasında kapatılması, pist üzerinde çalışma olması gibi bilgiler notamlarda yer alır. Pilotların bunları uçuş öncesi ve hatta bazen uçuş sırasında kontrol etmesi şarttır.
Anladım. Peki ya planlı olmayan olaylar? Uçaktaki yolcularla ilgili mesela?
O da var tabii. Tıbbi acil durumlar yaşanabilir. Kalp krizi şüphesi, bayılma, erken doğum sancısı, ciddi bir astım krizi gibi ya da bazen davranışsal sorunlar, kurallara uymayan, belki saldırganlaşan bir yolcu, aşırı sarhoşluk durumu gibi.
Bu durumda pilot ne yapıyor?
Pilotlar hemen durumu A T C'ye bildirir, gerekirse en yakın uygun meydana yönlendirme talep ederler veya varış meydanında tıbbi yardım ya da güvenlik görevlilerinin hazır bulunmasını isterler. İletişim burada da yine hayat kurtarıcı veya durumu kontrol altına alıcı bir rol oynuyor.
Daha ciddi senaryolarda düşünülmeli tabii. Kitapta bir olasılık değerlendirme alıştırması vardı sanki.
Evet, olasılık belirten ifadelerle definitely won't, might, will probably gibi bazı senaryoları değerlendiriyor. Mesela kalkışta motor arızası yaşanması, iletişim kaybı, acaba kaçırılma mı? Kabin basıncının ani düşmesi sonucu acil alçalma, sert iniş yapılması, yüksek hızda kalkışı iptal etme, hipoksi yani oksijen yetmezliği.
Bunlar nadir ama korkutucu senaryolar.
Nadir ama havacılıkta her zaman hazırlıklı olunması gereken durumlar. Bu riskleri ve olasılıkları değerlendirmek hem pilotların hem de kontrolörlerin eğitiminin çok temel bir parçası. Ne kadar düşük ihtimalli olursa olsun prosedürler bilinmeli ve iletişim kanalları her zaman açık tutulmalı.
United Flight sekiz yüz on bir kazasıyla ilgili o görgü tanığı anlatımı çok etkileyiciydi kitapta. Tırmanış sırasında aniden patlayan kargo kapısı
Evet, çok trajik bir olay. Kargo kapısı kopuyor, kabin basıncı aniden düşüyor, uçakta büyük bir delik açılıyor, oksijen maskeleri düşüyor, büyük bir kaos anı.
ama uçak inmeyi başarıyor.
Maalesef o olayda kapının kopmasıyla bazı yolcular uçaktan dışarı savrulup hayatını kaybediyor. Ancak mürettebatın olağanüstü soğukkanlılığı, profesyonelliği ve tabii ki A T C ile kurdukları doğru iletişim sayesinde uçak Honolulu'ya geri dönüp güvenli bir şekilde inmeyi başarıyor. Bu, beklenmedik yapısal bir arızanın ne kadar yıkıcı olabileceğini ama aynı zamanda o anlarda mürettebat eğitiminin ve iletişimin ne kadar hayati olduğunu gösteren çok önemli bir vaka.
Uçuşun sonuna yaklaşıyoruz. Yaklaşma ve iniş. Pilotların yolculara yaptığı anonslar da aslında bir iletişim biçimi, değil mi?
Kesinlikle. Kitapta iyi ve kötü anons örnekleri de var hatta. İyi bir anons net olmalı, yolcuyu bilgilendirmeli, sakinleştirmeli ve gereksiz teknik jargondan kaçınmalı.
Peki A T C ile iletişim nasıl bu aşamada?
Yaklaşma sırasında A T C ile iletişim tekrar çok yoğunlaşır. Olası gecikmeler, severe delays due to air traffic, hava durumu nedeniyle plan değişiklikleri, if the snow is heavy, the airport will close, bekleme talimatları, will hold a while longer gibi konular konuşulur.
Pilotlar ne gibi bilgiler alıyor A T C'den?
Alçalma izinleri, hız talimatları, hangi yaklaşma yönteminin kullanılacağı, örneğin I L S, aletli iniş sistemi gibi kritik bilgiler hep A T C'den alınır. Kitaptaki o Pulkovo I L S yaklaşma şeması bu sürecin ne kadar hassas teknik detaylar içerdiğini çok iyi gösteriyor. Frekanslar, irtifalar, minimum görüş mesafeleri, pas geçme noktaları, her şey belirlenmiş durumda.
İniş de her zaman sorunsuz olmayabiliyor tabii. K L M dört yüz beş vakasında pilot iniş takımının kilitlendiğinden emin olamayıp pas geçiyor mesela.
Evet, pas geçme yani go round kararı önemli bir güvenlik prosedürü.
Hava durumu limitlerin altındaysa, pistte beklenmedik bir engel varsa veya pilotun teknik bir şüphesi varsa pas geçme kararı verilebilir. Güvenlik her zaman birinci öncelik.
Kitapta daha ciddi iniş olayları da vardı sanırım.
Maalesef var. Gövde üzerine iniş, belly flop veya gear up landing, pistten çıkma, skid off runway, iniş takımının hiç açılmaması, landing gear retracted, kuş çarpması, bird strike gibi durumlar ele alınıyor. Özellikle kötü hava koşulları, mesela şiddetli yağmur, monsoon downpour veya pistin kirliliği, contamination, inişi çok daha riskli hale getirebilir.
Ee, Rio'daki kısa pist örneği gibi pist özellikleri de önemli.
Tabii ki. Pilotların inecekleri pistin özelliklerine, uzunluk, eğim, çevresindeki engeller, önceden hakim olması ve buna göre hassas bir iniş planlaması gerekiyor.
Ve tabii ki o meşhur Gimli Glider vakası. Havacılık tarihinin en inanılmaz olaylarından biri herhalde.
Kesinlikle. Air Transat iki yüz otuz altı olayı, yakıtı tamamen biten dev bir yolcu uçağının, yani motorsuz bir planör gibi Atlantik üzerinde süzülerek Azorlar'daki bir üsse inmeyi başarması inanılmaz bir olay.
Bu hem pilotaj becerisi hem de iletişim başarısı mı?
Aynen öyle. Hem pilotların olağanüstü becerisi ve soğukkanlılığı, hem de o imkansız gibi görünen koşullarda bile A T C ile kurulan iletişimin, doğru bilgilerin alınmasının ve doğru kararların verilmesinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu tür olaylar, sistemin sınırlarını zorlayan ama aynı zamanda inanılmaz dersler çıkardığımız vakalar.
Uçak teker koyduktan sonra da iş bitmiyor anlaşılan. Pistten çıkıp kapıya veya park yerine kadar taksi yapmak gerekiyor.
Evet, burada da yine yer kontrolle iletişim devam ediyor. Havaalanı yerleşimini bilmek, doğru taksi yollarını kullanmak önemli. Kitaptaki diyagramda gösterildiği gibi taxiway centerline, taksi yolu merkez hattı, stand number, park yeri numarası, gate room, kapı bekleme salonu gibi terimler kullanılıyor.
İniş sonrası yerde de sorunlar çıkabilir mi?
Çıkabilir tabii, yoğun trafik sıkışıklığı, apronda büyük büyük olay olması nedeniyle kısıtlamalar, müsait park yeri olmaması, no stand available, gümrük veya güvenlik kontrolleri için özel bir yere yönlendirme gibi durumlar olabilir.
Kitaptaki olay raporunda ne vardı?
Bir olay raporunda gece iniş yapan bir uçağın pilotunun karanlıkta yanlış taksi yoluna girdiği ve çim alana saplandığı anlatılıyor. Bu tür olaylar da yerdeki işaretlerin ve A T C talimatlarının netliğinin pilotun dikkatini ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Tüm bu anlattıklarımızın ışığında kitap güvenli iletişim için bazı temel tavsiyeleri tekrar vurguluyor sanırım, değil mi?
Evet, altı temel tavsiyede bulunuyor. Birincisi, yavaş ve net konuşun.
İkincisi, anlaşılmadığınızı hissettiğinizde aynı şeyi farklı kelimelerle ifade etmeye çalışın.
Sözlük bulundurun diyor muydu?
Evet, üçüncüsü, her zaman yakınınızda bir havacılık terimleri sözlüğü veya referans materyali bulundurun. Dördüncüsü, küçük dil bilgisi hatalarına çok takılmayın. Önemli olan mesajın net bir şekilde anlaşılmasıdır.
Anlamayınca sormak lazım.
Beşincisi, anlamadığınız bir şey olursa çekinmeden belirtin ve tekrar etmesini isteyin, say again. Ve altıncısı, en önemlisi, mümkün olan her durumda sadece standart I C A O frazeolojisini kullanın. Yaratıcılığa pek yer yok burada.
Anladım. Son olarak bir de turnaround süreci var. Uçağın bir sonraki sefere hazırlanması. Havayolları bunu hızlandırmak istiyor tabii ki.
Elbette uçağın yerde kaldığı süreyi kısaltmak demek, daha fazla uçuş yapabilmek, dolayısıyla daha fazla gelir demek. Hava yolları için bu süre çok önemli.
Kitapta ilginç bir not vardı bununla ilgili.
Evet, Boeing'in bir araştırmasına atıfta bulunuyor. Yolcuları klasik yöntemle, mesela önden arkaya doğru gruplar halinde bindirmek yerine tamamen rastgele bindirmenin aslında daha hızlı olabileceğini öne süren bir araştırma bu.
İlginçmiş.
Tabii daha hızlı geri dönüşler özellikle yoğun havalimanlarında yerdeki trafiği daha da arttırıp başka potansiyel gecikmelere de yol açabilir. Yani bu da hassas bir denge meselesi aslında.
Özetlemek gerekirse, English for Aviation kitabından yola çıkarak gördük ki, havacılıkta iletişim öyle sadece İngilizce konuşmak değil, çok daha fazlası.
Kesinlikle.
Katmanlı, çok sıkı kurallara bağlı, teknolojiden insan faktörüne kadar birçok bileşeni olan ve en önemlisi de doğrudan güvenlikle ilgili, yani hayati bir sistem bu.
Evet.
Standart frazeoloji, netlik, karşılıklı anlayış, bunlar kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarıyor diyebiliriz. Basit bir sayı yanlış anlaşılması, bir kelimenin farklı yorumlanması bile çok ciddi sonuçlar doğurabiliyor.
Aynen öyle. Bu özel alandaki dil kullanımı sadece bir bilgi aktarım aracı değil aslında. Aynı zamanda bir güvenlik kültürünün, titizlikle uygulanan prosedürlerin somutlaşmış hali. Her bir diyalog, pilotlar ve kontrolörler arasında inanılmaz hassas bir koordinasyon ve karşılıklı güven gerektiriyor.
Belki havacılığa özel bir ilginiz var, belki bu alanda çalışıyor ya da eğitim alıyorsunuz, belki de sadece yüksek riskli, yüksek teknolojili ortamlarda iletişimin nasıl işlediğini merak ediyorsunuz.
Umarız bu sohbetimiz size hem havacılık İngilizcesinin o kendine özgü dünyasını biraz aralamıştır.
Hem de genel olarak hangi alanda olursa olsun açık ve net iletişimin neden bu kadar temel, bu kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiştir.
Peki, bir de geleceğe bakalım mı kısaca?
Havacılık teknolojisi inanılmaz bir hızla gelişiyor, özellikle otomasyon ve yapay zeka konularında.
Evet, çok konuşuluyor.
Sizce gelecekte mesela kokpitte insan pilotun rolü değiştikçe, otomasyon arttıkça, hatta belki de bir gün tamamen pilotsuz uçaklar yaygınlaştıkça, o zaman yerdeki insan kontrolörler ile bu akıllı makineler arasındaki iletişim nasıl şekillenecek?
Hmm.
Ya da farklı otomasyon seviyelerine sahip sistemler, uçaklar birbirleriyle nasıl konuşacak? Bugün bildiğimiz anlamdaki havacılık İngilizcesinin ve o kritik insan faktörünün bu yeni denklemdeki yeri ne olacak acaba?
Çok ilginç bir soru.
İşte bu, bence üzerinde epeyce düşünmeye değer, oldukça kafa yorucu bir soru.
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık Özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.